İzlekler Yayınları'nın sunduğu Resmi Müzede Görmek programından herkese merhabalar. Evet, yazın kendini iyiden iyiye hissettirdiği zamanlarda yine Resmi Müzede Görme programının serin bir serinlik etkisi yaratacağınızı düşündüğümüzden ve bize de iyi geldiğinden programımıza devam ediyoruz. Belki aralıkları bu kadar sık olmayabilir. Eylül'de tabii yeni bir program dizimiz olacak. Ama bu arada da yine bugüne kadar yaptıklarımızdan hareketle yeni bir şeyler söyleyebileceğiz. Evet, biz ne yapmıştık? sekiz program boyunca resmi müzede görmek kitabında bir sanat tarihi yolculuğu yapmıştık. Burada tabii ki birçok şey eksik kaldı. Birçok şey söyleyemedik. Belki bilmediğimizden, belki de ulaşamadığımızdan o bilgileri veremedik. Ama bazı şeyleri artık gördüğümüz zaman anlıyoruz. Yani resmi inşa eden unsurların ne olduğunu, biçimin ne olduğunu, formun ne olduğunu, ışık ve gölgenin nelere etki ettiğini, sanatçının öznelliğinin nasıl yansıdığını, sanatçının işte arka planının nasıl etki ettiğini, çünkü birbirinden farklı üslupların bir arada olduğu daha çok Rönesans ve Barok döneme ait eserleri izledik ve bu döneme ait özelliklerin hangisinin hangi sanatçıda yaratıcı bir şekilde durduğunu, diğerinde ise daha kanonik yapıda olduğunu, o dönemi yansıtmakla yetindiğini görmüş olduk. Artık o sanatçılar dizgesinde gerçekten ayırdığımız bazı isimler var ve sanatı görme konusunda da yavaş yavaş alıştırmalarımız devam ediyor. Ve bu durumun gerçekten bir resim yapmak olmadığını, bir bilimsel bir tarafı, kültürel bir tarafı, özellikle bilimsel tarafından hareketle bugünlere gelindiğini ve bir kültürü oluşturduğunu, Batı kültürü dediğimiz yoğunlukla o kültürden izler taşıdığını hep söylediğimiz şeyler, işte sanat tarihinin kanonik olduğu, işte bazı konularda çok da tek bakışlı davrandığını ve işte onların işte daha bugüne göre daha az özgürlükçü olan yanlarının gördük. Ama gerçekten resmi müzede görmek derken aslında resmi müzede gördüğümüzde onun bazen ölü yapılar, ölü üsluplar olarak orada durduğunu görüyoruz. Ama yaşatmak için işte bu tar- bu türden e, Geri çağırmak gerekiyor. Yani o hafızayı e, geri çağıracağız ve o hafızayla olan bir ilişkimiz varsa işte bizim kendi e, görüngülerimizin oluşturduğu zihnimizde e, yankılanan bir şeyler varsa e, onunla, resimle e, düşünmenin, e, Özkan Eroğlu Hoca'nın plastik filozofi dediği olayı kendimize gerçekleştirmediğimiz e, sürece e, bu yaptığımız hiçbir şey sadece ezber. Eğer bir not alıyorsanız not alıyorsunuz. E, diğer yandan eğer bir yerlerde arkadaşlarınıza kendinizi göstermek istiyorsanız da kendinizi gösteriyorsunuz. Ve tabii ki tek başına sanat eserlerinin müzelerde gördüğünüz o yarattığı, sizi, size yarattığı heyecan da e, yabana atılır e, şeyler değil. Ama bunlardan anlıyoruz ki heyecanın da bir ilerisi, daha sonrası var. Ve resim, bilim derken aslında bir resim bir felsefe, bir felsefe olarak zaten bir kuram olarak da gelişmiş. Şimdi biz resmi müzede görmek dedik. Ve peki nasıl görmek? Yani buradaki burada bir şey var. Burada bir işte Leonardo da Vinci'de, e, Francesca'da, Piero della Francesca'da, Simon Martini'de ne var da biz onları o kadar etkileyici buluyoruz, gizemli buluyoruz. Tabii ki Da Vinci'nin katları açıldı. Onu daha biraz daha e, fark ediyoruz artık. Onun farklı bir tarafı var. E, tinsel tarafı baskın bir sanatçı. Ama diğerleri de e, yani yenilir yutulur işler değil gördüğünüz gibi. Onları da e, tabii ki hemen akla gelen işte Rönesans döneminde perspektifin bulunuşu. E, bu, bu perspektifi birazcık çoğaltmak, genişletmek gerekiyor. E, çünkü sadece resim perspektifi buldum, işte resim yaptım e, şeklinde değil, bir e, süreçler e, silsilesi etrafında e, devam ediyor. Mesela bununla ilgili tabii ki e, çok iyi kaynaklar var. İlk okuduğumuzda belki etkileniyoruz ama çok üzerine de düşmüyoruz belki. Mesela Erwin Panofsky'nin perspektif simgesel e, biçim. Yani mesela neden simgesel biçim demiş ama artık perspektifin o iki bakı iki taraflı yanını da eleştirdiğimiz oluyor. Bizim Sanat ve e, Geometri diye bir e, kitabımız var e, İzlekler Yayınlarında e, çıkmış olan. Orada mesela e, bir Metropolitan Müzesi'nin küratörü e, bu antik çağ sanatıyla e, ilgili e, çok e, o Metropolitan Müzesi'nde bir çalışmalar yapmış. Plastiğiyle, geometrisiyle ilgili e, bir yargılara ulaşmış. E, yani biraz abartıldığını da e, söylüyor.
E, abartılması, abartılma nedeni aslında o, o durağanlıklar, o Romanesk dönemdeki değil de Orta Çağ'daki işte e, Roma'daki e, o ilk kıpırtılarda olan bir tek tekrarlamaların e, e, onları onun için e, Sir e, Evans e, Junior'ın kitabı onun için e, sıkıntı e, yarattığını e, görüyoruz ve burada bazı isimler var. Bu isimlerden e, gittiğiniz zaman mesela karşımıza bir Desargues çıkıyor, İbnül Heysem çıkıyor. Yani e, buradaki e, bilim adamları da sadece işte Yunan sanatı deyip de Yunan'dan e, başlamıyorlar. E, çünkü e, kültürlerin e, etkileşim halinde olduğunu görüyoruz. Çünkü Batı'nın her zaman yaptığı o yanlış e, taraf, e, Doğu'yu görmemek, e, Doğu ile olan ortak kültürlerinin de belli bir zamana kadar da çok e, akışkan e, olduğunu söylüyorlar. E, bu bunu görmeden e, yapılamaz. Mesela Albrecht Dürer'in kapağını e, koymuştum ben. E, bu çok sem- sembolik böyle e, etkileyici bir kapak. E, yani simyayla da ilgili, e, matematiğin o sayısal gizemleriyle de ilgili e, bir kitap. Yani o Pisagor'u da aklımıza, o, biliyorsunuz Pisagor e, dünyanın arkesi işte sayılar demiş. Aslında bunu derken de ruhçu bir e, filozof. E, yani böyle materyalist olduğu gibi sanki aklı sayılar. Aslında tabii ki sayıların e, soyut olduğunu da düşünürsek geometrik e, soyutlamalar vesaire, e, burada zaten düşünen bir e, melek figürü var. E, tabii Orta Çağ'da, Batı'da da özellikle Doğu'da daha e, aydınlık e, bir zaman geçiyor. E, burada da bir şey var sanki, değil mi? Batı felsefesinde de e, bir dinden çıkmaya e, çalışma, özgür e, düşünceyi bulmaya. Orada da dört beş tane önemli e, ilahiyatçı e, filozof var. Onlar felsefe de yapıyorlar. Sadece ilahiyat değil, yani işi felsefeye de e, kaydırmayı başarmışlar. O anlamda bilimle de bunları e, kanıtlarıyla da böyle hepsi bir iç, iç içe geçmiş. Bu na, nadire e, kabineleri denen, e, aslında evet bu resimde de oldu. Bütün her şeyin de bu e, gravür e, baskıda olduğu gibi e, her şeyin bir anda anlatılmak istendiği, e, bir e, sistematiğin e, olmadığı bir e, dönem, bir akıl karışıklığının olduğu ama işte düzenlene düzenlene, kesile kesile e, bazı şeyler e, terzinin e, sanki bir elbiseyi biçimlendirişi gibi e, biçimleniyor ve her şey çok kusursuz, çok güzel, e, oran orantı e, kavuşuyor e, diyoruz ve işte gözün gördüğüyle değil, gözün görmesi e, gerektiğiyle hareket e, ediliyor. Ve bu bir pencere aslında, yani perspektif e, dediğimiz slaytlarımızı da gösterelim. Buna sonra geliriz. Bu bir görsel. E, söyledikten sonra e, konuşmalarımızı onunla, onda evet algılarız. Hemen şöyle geldim ben. Evet, e, antik çağda mekan ve perspektif algısı. Tabii burada ulaşmak için e, birazcık daha e, yani bir mekandan e, söz edebilmek için böyle bir algıya sahip olduklarını bize gösterdik, gösterdiklerini anlamamız için biraz var. E, ama ondan önce de tabii söyleyeceğimiz şeyler var. Şimdi perspektif e, dediğimiz zaman e, aslında arkadaşlar, evet, bir içeriden bakmak. Tamamen bir göz olarak siz e, o yapıtın içine girip e, içeriden e, gözlemliyorsunuz. E, bu gayet e, bence e, güzel bir tanım ilk e, etapta. Ama işler sonra biraz e, karışıyor. E, mesela e, bunun, bu bakma meselesinin bir bakışa e, dönüştüğünü e, Hansbelting e, Floransa ve Bağdat e, kitabıyla, e, teziyle kanıtlıyor. E, o da gerçekten naif bir şekilde bir bilim insanı titizliğiyle yapılmış bir çalışma ve bütün bilgileri de bir araya toplayıp ve doğru yorumlara götüren önemli bir çalışma. Hep Batı'nın gözünden bakılıyor ama Bağdat dendiğinde tabii ki bu Orta Çağ'ın o e, çok e, işte verimli, e, bilimsel açıdan e, her türlü icatların da yapıldığı, e, yani bilimsel açıdan e, bir takım e, artık silkelenmelerin yaşadığı böyle e, yani Orta Çağ, Batı'daki Orta Çağ gibi değil, e, daha bilimin ve felsefenin popüler olduğu, kısaca söylersek e, bir dönem e, Bağdat. E, Floransa'da Batı sanat tarihinde sanki bir böyle bir köymüş gibi, sadece orada varmış gibi e, bizim kafamızda biçimlendirdiğimiz ve belki de ulaş gitmek istediğimiz bir e, yer, yok yer aslında. Şimdi gitsek biz aslında resmi müzede gördük ama resim müzede e, hapsedildi. Hapsediyoruz. E, ama bu geniş açılı bakışlarla müze algısını da e, değiştirmek mümkün. Bir sunum mekanı olarak sizi e, etkileyen yerler olarak e, düşünebiliriz ki ben her zaman müze nedir, müzeyle ilişkimi böyle bir tartarım. Bir eksiklik gelir gitmemek e, gibi gelir. Yani böyle bir zihnimizi bütünleştiren bir şeydir çünkü sanat eserleri bağlamında. Yani öbür türlü çok fazla e, dağılabiliriz. E, o anlamda önemli. Yani bu çerçeveler önemli.
Evet, e, mesela antik çağda bu nasıl e, algılanıyordu? Perspektif e, dedik, içeriden e, bakmak dedik. E, isterseniz içeriden bakmak, e, içinden bakmak e, maddesine bir bakalım. E, tek tek figürlerin ya da nesnelerin biçimlerinin çizimle üzerine aktarılmış ya da plastik olarak üzerine iliştirilmiş gibi göründüğü maddesel çizim ya da rölyef yüzeyin tam da bu maddeselliğin yadsındığı ve yüzeyin salt bir resim düzlemi olarak yorumlandığı durumlardan e, söz ediyoruz. E, evet, bu e, işte o Floransa kısmında ulaştığı boyut bu aslında tam anlamıyla içinden bakmak. Ama e, İbnül İbnül Heysem var e, Doğu'da. Onun da e, İbnül Heysem'in e, düşüncelerini e, çeviren e, bir e, iki tane e, filozof var. E, onun e, e, geometri optikle e, ilgili optikle ilgili e, kitabını e, çevirmiş, e, incelemişler. E, işte İbnül Heysem aslında bu işi sadece bilimsel olarak e, ele alıyor. Bir matematiklik, bir matematik gerçeklik olarak algılıyor aslında İbnül Heysem. E, ama Batı'ya e, bu bir optik e, araştırma, onun optiği yani İbnül Heysem'in optiği e, Batı'ya e, geldiği zaman e, ve e, Batı'da e, tamamen e, bir e, resim e, düzlemi inşa etmek noktasına geliyor. E, yani resim yapmak için kullanılan bir e, teknik aslında. Yani nasıl bakacağız? E, gör, bakma biçimimiz nasıl olacak? Yani resimde e, nasıl bakacağız? Bu soruların etrafında şekillenen ve e, perspektifi bu şekilde ele alıp aslında resim sanatı tarihinin o, o sunum meselesi, işte göz, izleyici gözün meselesini resmin içine e, dahil etme macerası e, burada başlıyor. E, yani bir optik e, optik yanılsamanın e, aslında vardığı e, kültürel bir dönüşüm bu. Bu da Batı'da e, gerçekleşiyor ve ondan sonra e, da e, resimlerde kullanılıyor ve bu tabii ki e, gerçekten e, bir devrim niteliğinde. Yani bakışın, bakışın e, tarihi e, yazılmaya e, başlıyor. Yani bu Doğu'da biraz e, soyut, e, İbn Heysem'de ve e, soyut bir e, görme e, biçimi olarak, e, yani geometrik bir e, soyutluk olarak e, kalıyor. Arap e, dünyasında. Ama Batı bu e, konuyu e, her söylemek istemezdim ama e, geliştirmiş e, durumda ve işte bizim o Rönesans'ta işte Özkan Hoca'nın kitabında gördüğümüz bütün resimlerin o gizemini de teknik altyapısında e, perspektif dediğimiz bu olay yer alıyor. Ona da tabii ki e, şeyler var. Yani hani düzenledi, e, kırptı, biçti, işte kısaltmalar e, kullandı biliyorsunuz. Hiçbiri aslında e, gerçek gözün yansıtmadığı şeyler. Onu o resimsel e, alana e, taşımak için e, cisimsel olarak e, e, bazı kısaltmalarda bulunuyor. Ve kitapta diyor ki e, Panofsky'nin kitabında e, yani orada diyor e, evet diyor kısaltmalar var diyor. E, yalnız diyor Rönesans bunda hani kısaltıyor ve mekanı e, şey yapıyor yani boz, bozuyor e, bir şekilde. Ama e, bunun erimiş hali, yani bu cisimlerin o mekanla eriyormuş gibi hali e, nerede karşımıza çıkıyor? E, izlenimcilikte, daha empresyonizmde e, ve daha önceki yapılan izlenimci tabii ki e, resimlerde, e, duvar fresklerinde e, görünüyor. İşte yani o erime meselesi e, bir devrim aslında niteliğinde. E, çünkü öbür türlü olmuyor. Hani o plastik tam e, rayına oturmuş olmuyor o e, kısaltmalarla, e, mekan e, kurgularıyla. İşte antik çağdaki e, mekan e, kurgusunda da aslında bir yere kadar e, burada tamamen işte sanat ve e, geometrinin e, de e, bahsettiği inşanın e, yenilikçi bir tarafı var. Yani kendine tekrara düşmediği zaman bir birer birer değil, e, tamam şey bir, e, birim olarak bire, bir, bir tek tek değil, e, mekana bağlaşık olarak e, yapıyor olmasında da tabii ilerici bir taraf var. Bu Rönesans'ta artık e, iyiden iyiye fark ediliyor e, bu e, konunun. Ama Romanesk'te e, bunun ayrımına e, ciddi bir şekilde varılıyor. Rönesans bu sefer gözünü Orta Çağ'daki bu tekrarlamalara, bu bir tek taraflı üsluplara değil de e, gücünü e, bu gördüğünüz e, mozaikte olduğu gibi e, Bizans Bizans'tan alıyor ve işte e, Güney Fransa'dan e, alıyor. E, bu benim e, gördüğüm kadarıyla evet bu bir e, Napoli'de e, Napoli'deki E, bir duvar freski e, oldukça e, değerli. E, çünkü burada gerçekten artık e, bu bir perspektifin e, iyi aydınlık tarafları görülüyor. O mekan e, bir izleyici gözün e, içeride olduğunu dikkate alan bir e, kompozisyon e, karşımıza çıkıyor. O tamamen aslında bambaşka bir olay. Yani o kaçış çizgileri dediğimiz e, konu tamamen resmin içerisinde gözün e, gezinmesi ama bunu hangi sanatçının nasıl e, uyguladığı da ayrıca e, önem taşıyor. Onu e, sonra tekrar e, değineceğiz. Kaçış çizgileri de e, çok önemli. Biz şimdilik böyle e, aslında e, perspektifin sadece bir tabii ki resim tekniği olduğunu söylemiyoruz. Artık bakışın e, bakışın e, yüzeyde e, kurulmaya e, başladığı, neredeyse e, resimsel, burada e, söylendiği gibi resimsel analoglara e, dönüştüğünü, yani bu tür fotoğraftan önce işte o kamera obscura'ya e, bir önemli bu optik buluşlar, e, çizimler e, kamera obscura'ya da e, yol açıyor, önderlik ediyor ki e, kamera obscura'da e, bildiğimiz gibi o da e, önemli bir icat yine görmenin e, tarihinde. İşte e, yani biz gördüğümüz şeylerle ilgili e, harika, işte genelde onları söylemeyi çok severiz. Bayıldım, muhteşem. Ama işte bunların altındaki böyle bir e, tarih ve e, bilgi e, epistemolojisi var. Yani bunların da e, çok önemli e, tarafları var. Yani oradaki zihni algılayabilmemiz için bize birer e, yol haritası sunuyor. Plastik filozofik e, açıdan elimize verdiği materyallerle e, bu e, konuyu e, iyi bir şekilde e, anlayabiliyoruz. Mesela burada e, söyleyebileceğim daha sonralarında, yani bu kitapla ilgili e, devam edecek e, tercihlerimiz harika e, demeyip, işte muhteşem demeyip e, biraz da işte bunları çalışacağız e, ki e, gerçekten e, geri, hafızamıza geri çağırıp geldiklerinde onlarla e, bir e, diyalog e, başlatabilelim. Bu anlamda gerçekten bu perspektif kitabı kısa olmasına rağmen e, oldukça e, detaylı bir e, inceleme e, gerçekleştiriyor. E, aradaki farkları bize gösteriyor.
Mesela, mesela perspektif insanlarla nesneler arasında mesafe yaratır. Francesca'ya göre Dürer, birincisi gören gözdür, diğeri görülen nesnedir, üçüncüsü ise aradaki mesafedir. İnsanların karşısında bağımsız bir varoluşla duran nesneler dünyasının bir bakıma kendi gözüne çekerek bu mesafeyi tekrar ortadan kaldırmaktadır. Perspektif sanatsal görüngüyü sahip, sabit hatta matematiksel kesinliğe sahip kurallara götürmekte ama diğer yandan onu insana hatta bireye bağımlı hale getirmekte. Bunu da söz konusu kuralları görsel izlenimin psikofizyolojik koşullarına dayandırarak kuralların hangi yolla etkilerini göstereceğini de konumu istenildiği gibi belirlenebilen öznel bir bakış noktasına göre saptayarak yapmaktadır. Perspektif tarihi mesafe koyan ve nesnelleştiren türden bir gerçeklik duygusunun zaferi olarak anlaşılacağı gibi insanoğlunun mesafeyi reddeden iktidar çabasının zaferi olarak da aynı şekilde dış dünyanın sabitleştirilmesi, sistematikleştirilmesi, insan benliğinin kendi alanını genişletmesi olarak e, anlaşılabilmektedir. E, gerçekten çok güzel, e, derin bir yorum yapmış e, Panofsky. Bu yüzden de gerçekten onun e, en son yazdığı kitap aslında perspektif için son, bizim için <laughs> bir başlangıç olmuş. Evet, o bakışın tarihi ve insanları aslında gerçekten perspektif genişleten belki de bir kültür uygarlığı yaratmasına neden olan bir deneyim diyebiliriz. Ama perspektif ille de olacak mıydı? Belki ille de olacaktı. Ama belki daha farklı bir şey bir şekilde olacaktı. Belki başka bir sanat zamanını yaşıyor olacaktı. Yani evet, bir matematikselliğe götürüp sabit bir içerik kazandırmasını olumsuz görelim. Ama bireyi, bireyin bakışını genişletmekte, onun bir özne olarak orada yer almasını, sabitleştirmesini, işte bir şeyleri anlatabilmesini de görünür kılan bir teknik. O dönemin koşullarını düşündüğümüzde sadece dinsel hikayelerin anlatıldığı bir ortamda birey olmaya bir buradaki kemerlerdeki açıklıklar gibi izin veren bir yaklaşım, bilimsel bir buluş ve bunu da Rönesans, işte Floransalı sanatçıların çok iyi kullandığını ve e, uygarlıklarını e, en iyi şekilde en yüksek seviyeye e, getirdiklerini söylemeye e, gerek yok. E, ve tabii yolumuz uzun bu bakışın tarihinde e, modernizme kadar e, söyleyeceğimiz elbette e, çok şey olacak. E, ve bununla ilgili birikimlerimiz, düşüncelerimiz yoğunlaştıkça e, sizle e, gene buluşacağız. Kendinize çok iyi bakın. E, her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Tekrar.